Merhabalar, ben Ela Bayrak. Erfelek Halk Eğitim Merkezimizde usta öğretici olarak görev yapmaktayım. Ben de bu kurslarımıza katılarak kendimi geliştirdim ve bu süreçte belgelerimi tamamlayıp ben de El Sanatları adı altında kurs açtım. Bu kursumun içeriğinde tel kırma, örgü çanta, dokuma, kanaviçe, ayrıca eski dantelleri modernize hale getirip yeni ürün çıkartıyoruz. Geleneksel kültürümüzün ürünlerini yaşatmaya çalışıyoruz.
Merhabalar, ben Deniz. Kursumuza köyden katılıyorum. Halk Eğitim Merkezi sayesinde küçüklüğümden beri hevesim olan el sanatları kursuna katıldım. Hocamız sayesinde ve Halk Eğitim kursu sayesinde birçok şey öğrenmiş oldum. Şu anda el sanatları dersinde tel kırma yapıyorum. En güzel ve en eğlenceli şekilde öğrendiğimi düşünüyorum. İyi ki de kurs açılmış. Bu arada hocama da teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Aynur. Kamu çalışanıyım. Gündüzleri vaktim olmadığı için ancak akşam kurslarına katılabiliyorum. El sanatlarına ilgim vardı. Ela hocamın sayesinde de kursta kendimi geliştirdim. İşleme yapıyorum. Ela hocamın sayesinde de gayet güzel ürünler ortaya çıkarttık.
Aslında
Merhaba, ben Çiğdem. Ben de kursa köyden katılıyorum. Boş zamanlarımızı değerlendirmek için kanaviçe, tel kırma, onları öğrenmeyi en çok istemiştim. Ela hocamızın sayesinde onları öğrendim ve yapabiliyorum artık. Güzel şeyler öğrendim. Burada güzel şeyler gördüm. Yani vaktimizi böyle geçiriyoruz.
Merhabalar, ben Özlem, ev hanımıyım, çalışmıyorum. Maddi açıdan gelir elde etmek istiyordum. Halk Eğitim Merkezi kurslarına başvurdum. Yaptığım işler çok beğenildi. Ufak ufak gelir elde etmeye başladım. Tel kırma yapıyorum, sipariş alıyorum.
Merhaba, ben Selma, ev hanımıyım. Halk eğitim kursuna gelmekteyim. Geleneksel olarak Sinop'umuza ait peşkir ve dokuma kursundayız. Ev hanımlarını bekliyoruz. Kendilerini geliştirmelerini rica ediyoruz. Halk eğitim kursumuza teşekkür ederiz.